Antalya'da bir kurye sipariş götürdüğü kadının kıyafetine tepki gösterdi. Allah bilir nasıl açtı. Allah bilir nasıl açtı kapıyı.
Merhaba. Şöyle vereyim.
Merhaba, ne kadar?
201 lira. Nakitse 200 alabilirim, sorun değil.
Ve çıplak mı açmış kapıyı?
Sağ olun, teşekkürler. Yani gerçekten bilmiyorum ya. İnsanların böyle kapıyı açması falan hani normal mi sizce?
Amalat diyor doktor.
Ona bakılırsa senin de kamerayla açman bir tık İzinsiz olmuş sanki. <laughs> Ya kamera takması da sıkıntı bence kuryenin. Haksız mıyım arkadaşlar? Yani kişiden izin almamış ki mesela. Benim evime gelse beni de çekecek.
Amalat diyor doktor. Olmazsam sakat kalır mısın?
Ne ameliyatı?
Bel fistigi. Otomatik mi? Hayır, manuel. Seninki da matematik mi?
Bu ne oğlum?
İş pantolu bulunur.
Ama tekrar çeker misin? Dedem doğum yapıyordu da göremedim. Anladım. Yine biri ünlü oluyor sanırım. Yine birisi ünlü oluyor bu yıl. Belli oldu. O ne oğlum, oha! Onu mu?
1,5 su bardağı şeker.
Lan 1,5 bidon olmuş o sanki.
Ya öyle boş boş bakma. Ya maskeni çıkart ya git oyna, bir şeyler yap yani. Git, git ormana gez biraz, gözüm görmesin seni, hadi. Ya ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya? La ilahe illallah ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Günaydın. Gece boyunca yayın izlediğimden öğlen 2'de anca uyanıyorum.
Günaydın.
Açlıktan ölmemek için kendime bir şeyler hazırlayıp yiyorum. Çay demlemeye vaktim ve tahammülüm olmadığından sallama çay yapıyorum.
Ya can bu tip ne adı? Ne olmuş ki ne? Ne var tipimde? Ne var yani?
Çalarlar mı?
Oo, Miku Filiz Kemal söylüyor. Kanka cidden boyadım. Aynen kardeşim, gerçek bu ya, biliyor musun bak. Gerçekten boyadım kardeşim ya, evet.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ela'dan sonra kadınlar her zaman yara bandı olur benim için. Ben çünkü başka bir kadınla sevgili olduğum zaman Ela'nın suratını görüyorum, Ela'yı duyuyorum.
Ne oluyor oğlum?
Manyak mısın lan? 45 bin lira yedirmiş sana. Ne işin var Ela Ela diyorsun, dövme yaptırıyorsun. He? Ne gülüyorsun?
Seviyorum abi.
Bir adama yakışır mı?
Alkışlayın.
He?
Derbeder Berk abim geldi ya.
Yakışır mı? Seni dolandıracak, paranı yiyecek. Affedersin.
Tamam hadi, tamam hadi kapatayım arkadaşlar. Sizi mi kıracağım ya? Geri aç, vazgeçtim. Seni sikerim bak ha. Sasori Muçik Sasori Uchicha. Seni var ya sikerim dostum, tamam. <laughs> Konuş artık. Sasori Uchicha dedim ya, bir de geri aç abi. Oğlum! Oğlum bak beni delirtmeyin ha.
Dersin hayat kadınlığı yapacak, sen seviyorum diyeceksin.
Evet, burası TikTok.
Doğru mu?
Berk tecrübe konuşuyor sana. Vallahi bak tecrübe.
Abi öyle ya Şimdi ekranda
Abi Krak Türkiye'yi senin hesaba atmışlar. Krak Türkiye ne amına koyayım?
Diye kırmak istemiyoruz ama bir kameraları kapatır mısın?
Tabii ekranda olmamış gibi davran.
Oğlum, abi sen manyak mısın lan?
Erkeklerden gelen fikri beğenmedim ben. Cansel sen fikir verir misin biraz?
Kılımı bile kıpırdatmam. Bir de fikir mi vereceğim? Asla. Yer verdiğime
Ay aşko.
pişmanım şu an. Hak etmiyorsun, kalk. Kalk, şu an köşede oturuyorum. Bence hiç hak etmiyor.
Çok yanlışıyorum.
Çok yanlış, çok kötü. Hayır.
Ama kendini silkelemesine izin ver çocuğun ya.
Zihniyeti kötü. Ya sevdiği kadına insan nasıl öyle kort diyebilir ya? Ayıp ya. Sen güya seviyorsun değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim, deli gibi sevmek ruhumda var.
O kıza acıyorum.
Adam seviyor Cansel, aşk adamı.
Sana hiç acımıyorum.
Ama insan sevdiğini öyle bir şey söylemez.
Sana hiç acımıyorum.
Söylemez yani. Dövmesine bir şey söylemiyorum. Sevgisini ölçemem. Çünkü herkes sevgiyi farklı yaşar.
Aynen öyle.
Ama bir insan sevdiği kadına o kelimeyi bence kullanamaz.
Kullanamaz. Ve kalkıp bunu burada da söyleyemez.
Yani hani o biraz
Milyonların izlediği bir yerde.
Onu Berk'in saflığına verin. Yani o demek istiyor ki
Saf olabilir ama insan ayıbını örter ya sevdiğini.
Ya mesleği zaten o, söylemeyip ne yapayım yani?
Ya mesleği diyorsun hala ya.
Mesleği çünkü amına koyayım, mesleği işte. I U I U I U.
Hey. Ses geliyor. Alololo.
Alololo.
En iyi freestyle performansınızı sunmanız için 60 saniyeniz var. E bu sende o zaman.
Deneyelim bakalım. <clears throat> Brrr koda.
Onun sikeyim, çok iyi content.
O Sibirav gringo, bütün A4'ler elimde. Koda elimde. Koda şimdi Bütün el alemin durur dilinde.
Dur şimdi bozuldu ya.
Diline sahip çık yoksa olacağım bak dizinden. Başıma buyruğum oğlum, gitmem kimsenin izinden. Balaklava takarım, kep takarım, küpe takarım. Seni sikime takmam, Kıbrıs İstanbul rulet oynarım. Duman alırım, duman yollarım. Ben senin anana göre hayırsız evladım. Arabayı alır efil efil otobanda yanlarım.
Oğlum güzel ha.
Alkolden kaptırdım memur bey, almayın. Bana iki kere açıklama yaptırma, tek de anlı. Biz uygularız, siz de anca oturup planlayın. Ketamin amfetamin satan amcıklara kurşun patlatın. Bizim hakkımızda olmayan safsatalar anlatın. Beni sana anlatan bil ki yanlış anlatır. Belaların içinden geldim sana onca şey atlatıp. Brr.
Abi Tinder'da bir tane Tuğkan var. Benim fotoğraflarımı kullanıyor bu. Deli gibi düşürüyor, tamam mı? Herif nasıl yürüyorsa artık. Premium mu aldı, ne aldı? Abi bana bir dönem mesajlar gelmeye başladı. Bak mesajların örneklerini söylüyorum. Adi herif ne oldu da blokladın bilmem ne. İşte gerçekten bu kadar mıydı? Sonra mesaj attım bir tanesine. Ya dedim bacım hayırdır?
Hayırdır? Hayırdır?
Yaşlar da değişken böyle 50 yaşında da var. 25 yaşında da var. O iki gün 4-5 tane kadından mesaj geldi. İki tanesine cevap verdim. Dedim ki kardeşim hani ne konusu, neden bahsettiğini bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum bilmem ne işte carttı curttu. Ya dedim sen benimle nerede konuştun? İşte şurada şurada konuştum.
Alttaki videoyu hipnotize oldum kanka. Ah lan. Kıvay biraz da Kıvay yapalım.
Amerika, Amerika, macera, macera dolu Amerika, Amerika, Amerika. Memo, gece variller.